Arkadaşlar merhaba. Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Koca Kafa Yayınları Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. Herkese hayırlı günler dilerim. Bu videoda Nisan iki bin yirmi altı yıl ayı içerisinde yapılacak olan E K P S S sınavında online tüm Türkiye'de online on sekiz aylık eğitimlerimizin tanıtım videosunu paylaşacaksınız. Online eğitimlerimiz internet üzerinden canlı olarak yapıldığı için gerek Türkiye'de, gerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, gerekse yurt dışında E K P S S sınavına hazırlanan tüm arkadaşların cep telefonu, tablet veya bilgisayarla giriş yapabileceği canlı, interaktif, yani ders anında bizim sizlere soru sorabileceğimiz, sizin bizlere soru sorabileceğiniz canlı dersler üzerine yapılır. Online dersleri Zoom üzerinden yapılmaktadır. Bu dersler, e, ders anında sisteme kaydedilip ertesi günü kocakafa nokta com nokta tr internet sayfamızdan tekrar tekrar izlenebilecektir. Online eğitimlerimizle ilgili, daha doğrusu atanma garantili, kazanma garantili online derslerimizle ilgili, e, ayrıntıları vereceğim. Öncelikle atanma garantisi. Koca Kafa Uzaktan Eğitim'in atanma garantisi nedir? Öğrenci bizimle beraber Ekim ayında başlayacak olan bu on sekiz aylık kurslara kayıt yaptırdı. Düzenli devam etti. Hiçbir sıkıntı yok. Sınava girdi. Lise öğrencisi seksen dokuz aldı. Ve o yıl ve sonraki yıl yapılan yerleştirme sonuçlarında açıkta kaldı. Bizim için şu noktadan sonra çok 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 zor bir ihtimal. Ama kabul edelim ki öyle bir ihtimal oldu. Biz öğrenciyi iki bin yirmi sekiz sınavlarına hiçbir ekstra ücret almadan online olarak eğitimlerine devam etme hakkı veriyoruz. Atanma garantisi, kazanma garantisi bu arkadaşlar. Ve bunu da taahhüt ediyoruz. Ama tekrar söylüyorum. Bizim öğrencimiz bu sınavlarda iki bin yirmi altı sınavında sağlıkla ilgili bir sıkıntı yaşamadığı sürece iki bin yirmi altıdan sonraki iki bin yirmi sekiz sınavına girme ihtiyacı duymayacak. Çünkü atanacak. Bu kadar netiz. Online eğitimlerimiz, tekrar söylüyorum, zihinsel, lise, ön lisans.
Genel görme işitme lise ön lisans, ikisi bir sınıfta. Genel görme işitme lisans ve görme sınıfları ama hiç görmeyen olmak üzere dört farklı eğitim seviyesinde dört farklı grupta başlayacaktır. Derslerimiz bir Ekim iki bin yirmi dört tarihinde başlayıp bir Ekim iki bin yirmi dört yaklaşık sınav tarihi yirmi Nisan iki bin yirmi altı tarihine kadar on sekiz ay devam edecektir. Derslerimizin işleyişinde üç grup halinde görüyoruz. Birinci dönem, yani bir Ekim tarihiyle bir Ekim tarihiyle bir Ocak tarihi arasındaki sürede haftada iki gün matematik eğitimleri verilecek. Biz buna koca kafayla sıfırdan matematik diyoruz. Yani dört farklı eğitim seviyesinde E K P S S matematik konularını temel olacak şekilde baştan sona bir defa komple anlatacağız. Sıfırdan anlatacağız. Tane tane net net anlatacağız. Hedefimiz on beşte on beş matematik yapabilmek. bir Ekim bir Ocak tarihi itibariyle matematik dersleriyle yoğunlaşacağız ve tüm konuları anlatacağız. altı Ekim iki bin yirmi beş, altı Haziran iki bin yirmi beş tarihlerinde matematik, Türkçe, tarih konularını sanki sınav yedi Haziran iki bin yirmi beşte olacakmış gibi sıfırdan alıp tüm konuları anlatacağız. Matematik, Türkçe, tarih. Sonra bir yaz tatiline gireceğiz. Ve bir Ekim tarihinden itibaren bir Ekim tarihinden itibaren matematik, Türkçe, tarih, coğrafya, vatandaşlık derslerini anlatımlarını yapacağız. Bu derslerin tamamı ders anında kaydedilecek. Ve kaydedilen bu dersler ertesi günü kocakafa nokta com nokta tr uzaktan eğitim internet sayfamızda, online sayfamıza yüklenecek. Tüm öğrencilerimize internet şifreleri vereceğiz. Öğrenciler yedi gün yirmi dört saat, e, geçmiş ve o güne kadarki tüm dersleri takip edebilecek, tekrar yapabilecek. Kocakafa nokta com nokta tr sayfamızda her konunun konu anlatım P D F'leri, yaprak testleri, çözümlü test videoları, ders anlatım videoları olacak. Ve sınav süresince biz o sayfada olacağız. Ve arkadaşlar e, tekrar söylüyorum, altı Ocak iki bin yirmi beş tarihinde her eğitim seviyesinde, şimdi şöyle örnek vereyim. Lisans, şey, zihinsel konu anlatımlı soru bankası, zihinsel çözümlü soru bankası, zihinsel deneme sınavlarımız yirmi dört, zihinsel matematik bir tık genel kültür kitabı, genel kültür bir tık zihinsel kitabı, güncel bilgiler kitabı. Bunlar sadece zihinseller için. Keza aynı şekilde ortaöğretim lise sınavları için konu, soru bankaları, deneme sınavları, güncel bilgiler, genel kültür kitapları, ön lisans, konu, soru, deneme sınavı, güncel, aynı setler. Lisans, konu, soru, deneme sınavları, güncel bilgiler, aynı setler öğrencilere yeni baskı olarak verilecektir. Bununla beraber tüm online öğrencilerimize <coughs> pardon, Ocak iki bin yirmi altıda başlamak üzere altı tane online sınav yapacağız. Ve WhatsApp soru çözüm grupları oluşturacağız. Bu gruplar mesai saatleri içerisinde, yani sabah dokuz akşam yedi arasında ayrı ayrı gruplar olacak. Buralarda devamlı çözümler yapacağız. Ve Nisan iki bin yirmi altı sınav haftası eğitimlerimizi tamamlayacağız. Öğrencilerimizi sınava göndereceğiz. Sınav sonuçları açıklandığında da yapılacak birinci veya ikinci atama sonucu e, tüm kamu kurumlarında bizim öğrencilerimiz olacak. Online eğitim mantığı bu. İnternet üzerinden canlı dersler.
Anlamadınız. O gün akşam derse giremediniz. Ertesi günü istediğiniz kadar, istediğiniz sürece oturup ders videolarını, soru çözüm videolarını tekrar tekrar izleyebileceksiniz arkadaşlar. Koca Kafa Yayınları olarak, Koca Kafa Uzaktan Eğitim olarak, Gazi Dağ olarak gerek sınav anına kadar gerekse sınavdan sonraki atama sürecince bu sene olduğu gibi, iki bin yirmi ikide olduğu gibi bizim kursiyerlerimiz, bizim öğrencilerimiz bu yarışta en ön safhada olacaklar. Ve şunu ifade edeyim. Şu anda erken kayıt indirimlerimiz var. Biliyorsunuz Türkiye'de her şey aldı başını gitti. Şunu tekrar söylüyorum. Erken kayıt indirimlerimizden en kısa zamanda faydalanmanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekiz Gazi Hoca.